Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bahsedeceğim konu Google Chrome'la ilgili olacak. Google Chrome'da full yedeklemeyi nasıl yapabiliriz? Sıfırlama işlemini nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şu an Google Chrome'u açalım bir. Yer imleri olarak YouTube, Google, Facebook adreslerini ekledim. Şu an ayarlara da bir gidelim. üç noktayı tıkladım. Ayarlar butonuna geldim. Şifreleri tıkladığımda da gördüğünüz gibi bir de modemin arayüz şifresini kaydettim Google Chrome'a. Şimdi bunların yedeklerini alalım arkadaşlar. Buradan komple çıkıyorum. Google Chrome'a tıkladım. Sağ tuş yaptım. Dosya konumunu aç diyorum. Adres çubuğuna baktığımızda application hemen yanında Google e, Chrome var burada. Chrome'u tıklıyorum. Şu user data dediğimiz dos klasör full sizin yedeklerinizin bulunduğu yerdir. Ben şimdi bunu komple kesip masa üstüme yapıştırdım. Şu an Google Chrome tıkladığımda komple sıfırlanmış olacak. Buraya da yeni bir user data klasörü atacaktır. Bunu da görelim arkadaşlar. Yeni bir user data klasörü açtı buraya ve gördüğünüz gibi tüm yer imlerim vesaire hepsi gitti. Google Chrome'unuzu komple sıfırlamak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü diğer ayarlar kısmından e, sıfırladığınızda sizin mesela yer imleriniz falan duruyor. Bunları silmiyor. Bundan çıkalım arkadaşlar. Şu user data klasörünü de sildim. Sıfır oluşturduğu user datayı sildim. Ben şimdi tekrardan yedeklerimi geri atmak istediğimde bu klasörü buraya kopyaladım. Tıklayalım Google Chrome'u. Gördüğünüz gibi yer imlerim geri geldi. Şifrelerimizi de kontrol edelim. Gördüğünüz gibi şifrelerim de geri geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Umarım açıklayıcı bir video olmuştur. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Anlaşılmayan bir konu varsa yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.